Cümleten selamun aleyküm büyüklerim, abilerim, ablalarım, kardeşlerim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin Güldağ. Yeni bir videoyla sizlerle arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yeni yeni aldım. Geçenlerde iki üç gün oldu. Hala bağlı. Yarın alıştıra götüreceğim. Bir yaşında daha kangal. Güzel, yakışıklı. Aynı benim Karabaş'a benziyor. Yenik daha. Umarım iyi alışırlar, iyi geçinirler. yirmi gün sinemalık aldım arkadaşlar ben bunu. Ama güzel gibi, ben de kalacak gibi hani sinemak için. yirmi gün bir sinema dedim, bir kötü huyu olsa dedim. Benim olsun dedim. Parasıyla şeyle aldım. Bayağı bir şeyler verdik arkadaşlar. Ondan sonra turşu yapacağız arkadaşlar. Köy turşusu. Annemle beraber domates toplaya gideceğim bahçeye. Oradan turşumuzu kuracağız. Bugün böyle yapacağız arkadaşlar. Umarım güzel bir video olur. Beğenirsiniz. Haydi bakalım. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, eneğimiz bu. Bir yaşında kangalımız. Ayaklarından da belli olduğu üzere. Kuyruğundan da. Aynı benim karabaş. Karabaş. Sanki oğlu onun ya. Kuyruğuyla teker bakın arkadaşlar. Erkek. Daha tazecik. Bir alıştırabilirsek bunu. Tamam, kıymet yetmez bunu. Davar başından getirdim çünkü ben bunu. Birkaç gün oldu. Değil mi oğlum? Daha ağırdan bağlı olduğuna iyi. Pek iyi görünmeyebilir belki. Isırgan değil daha. Yavru ama ya. Ayaklarım ayakları görüyorsunuz hani. Adam ayağı gibi maşallah. Heh, gel oğlum. Isırgan da değil arkadaşlar. Çok ev, evcil hani. Kuyruğunun ucunu da görüyorsunuz anlaşılmak üzere hani. Teker ucu kangal olduğunu anlaştırıyor. Ağır da az karanlık olduğunu. Salacağım birkaç gün arkadaşlar. Bunu. Dışarıya davara götüreceğim gayrı öbür günlerle anlaşabilirlerse tabi. Değil mi oğlum? Yat. Bak saf kangal arkadaşlar. Ayaklarım ayakları iyi bakın. Aynı benim karakabaş. Karabaş. Olacak mı arkadaşlar? Bir yoruma yazarsanız sevinirim. Yorumlara. Güzel mi? Nasıl? İyi olacak mı? Olmayacak mı? Bakın bakayım. Gel oğlum. Gel oğlum. İyi bayağı ya. Şöyle çıkalım da sonra gene göstereyim arkadaşlar ben size. Davara alıştıracağım çünkü bu kaç günü. Bak ne zaman götüreyim? Bir gün yarım mı götüreyim? Bir gün. Gayrı birer birer salacağım. Birini bağlayacağım kendi köpeklerimin.
Ondan sonra salmaya başlayacaksın. Teker teker salacaksın. Birbiriyle birbiriyle. Şimdi aşağı gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şunları şöyle koparacağız. Bakın bayağı olmuş. Kızarıyorlar. Göğünü ağını toplayacağız şimdi. Poşete doldurup gideceğim. Ne varsa toplayacağız turşuya, küçüğünü büyüğünü. Fark etmez. Güzel de olmuşlar ya. Taze bahçemizden. Fasulyemizi de yolduk. Bakalım birazdan görüşürüz zaten. Nasıl yapacağımızı. Şimdi poşetlere atıyoruz arkadaşlar. Eve gideceğiz. Aşağıda bayağı çok zaten. Ne güzel domates arkadaşlar. Bunu güneşe koyduğunda da kendi erir, eriyor. Güneşe bir yere koyduğunuzda kendi gök şeyler kendi eriyor. Bakın burada da var. Şu gök şeyler kendi erir arkadaşlar yarın. Güneş yere koyuyoruz. Kendi eriyip gidiyor. Eriyor hani, eriyor. Kırmızılaşıyor. Eriyor derken öyle çürümüyor. Anlaş, anlaşılmasın.
Evet arkadaşlar, domatesler topladım geldim. Bakın annem deliyor. Göğü var, kırmızısı var. Burada fasulye var arkadaşlar. Biber var, salatalık var, domates var. Ondan sonra sarımsağımız var şöyle. Fasulyeler var. Biz bundan yapıyoruz artık, sizin hangisinden yaparsan içine maydanoz da koyacağız. Ondan sonra işte arkadaşlar bunlar hep deleceğiz. Göklerine de o pencereye koyduk, onlar da eriyecek, kızık kınalanacak, böyle kıpkırmızı kalacak domateslerin. Bayağı iyi oldu. Ne olur anne onlar deldiğinde öyle yine
İçine turşunun şeyi gider, acısı, sirkesi gider.
İçine gidecek. İyi olur. Turşu, turşumuzu vuracağız.
Acılı biber.
Biberleri keseceğiz arkadaşlar.
Acı biberle kuruyoruz işte. Acı, tatlı karıştırdık.
Biberler.
Hı, acısı da var, tatlısı da var.
Evet. Bir de onları kuracağız. Salatalıklar var.
Şimdi bunları
Fasulye var. Hepsini deleceğiz. Ondan sonra yıkayacağız arkadaşlar. Bidonlarımıza güzel bir şekilde kışa hazırlık basacağız. Sarımsak da atacağız tabii içine. Sarımsak iyi olur. Her şey bahçenin var anne. Şu salatalıkları aldık tek, tamam.
gerisi pas bahçelerimiz.
Gerisi bahçelerimizin. Fasulye bahçenin, salatalık bahçenin değil. Aldık. Bizimkiler büyük oluyor. Büyük kursak nasıl olur anne mesela?
Büyüğü de olur da küçüğü daha güzel olur.
Hı, daha iyi olurmuş. İğneyle deliyor. Siz belki başka bir şeyle delirsiniz arkadaşlar. Bilmiyorum. Çeşit çeşit havuç da konulur. Çok çeşit her şeyin bir turşusu oluyor ana.
Acır kor isteyen her şeye kor da biz, biz onları sevmiyoruz şey işte.
Hepsi çok şey oluyor arkadaşlar. Bir dünya şey oluyor çünkü turşunun konulacak.
Keleğin küçüğü konuyor. Neydi?
Şey, hırtlak.
Kırtlak, kırtlak.
Hırtlak konulur. Her şey çok şey var. Biz bunlar yeniliyor.
Biz sade bunları kuruyoruz sevdiğimiz için.
Biz de bunları kuyuruyoruz. Şey neydi bir tane alıç, alıç, alıç. Dağdan alıççı olacağız. Kurarsak ondan kuracağız. Geçen sene kurduk. Dağ alıcı dağda yetişir. Onlar deleceğiz. Daha sağlıklı dağ alıcı. Suyu muyu çok iyi olur hani sağlığa. Alıç değil mi anne onlar?
Hı hı. Evet.
Alıçı bilenler bilir. Sonra kurarsak kuracağız arkadaşlar alıçtan da. Bunları biz hızlı şekilde dele duralım. Biberler de yapalım hepsini bir bıçağla deleceğiz biberler zaten. Fasulyeler de aynı bıçağla. Salatalıklar iğneyle. Yapalım, yıkayalım.
Tamam.
Kurarken görüşürüz arkadaşlar. Şimdi biz bunları.
Evet arkadaşlar, şimdi hepsini yaptık. Hepsini iğneledik, kestik, ne güzel. Şimdi bidonlara yavaşça dolduruyoruz. Sirkemizi ayarladık buraya kafamıza. Sarımsağımız var, tuzladık sirkeyi. Biz bunlardan yapıyoruz işte. Şimdi onları bidonlara çeşit çeşit dolduracağız. Sularını dökeceğiz. Olmasını bekleyeceğiz.
Bir ayda olur.
Bir ayda.
He, tam otuz. otuz beş, otuz.
Bir ayda oluyormuş. Arkadaşlar annem öyle diyor.
Karışık karışık kurayım sen şimdi.
Domates az az olmuş gibi ama altın da var herhalde.
Var ya, ayarlarsın. Bak beyaz bakla da var.
Beyaz bakla. O ne, o neye olur?
Fasulye.
Fasulye.
O da turşu fasulyesi işte. İsteyen bu.
Turşu fasulyesi diye aldık arkadaşlar onlar işte. Biz bunlardan kuruyoruz işte böyle. Hangi çeşitlerden kuruyorsunuz aşağıya yazabilirsiniz. Hangi şeylerden kuruyorsanız hani biz hırtlaktan şundan bundan kuruyoruz diye yazan yazabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçünü doldurduk. Şimdi sığmadı, birini daha açtık bidonu. Birini daha dolduruyoruz. Sarımsak da koyuyoruz içine. Sarımsak çok koysak olmaz mıydı anne?
Atlamasını sevmiyor musun? Ulan mahvetti o da ya.
Atlaması mı?
He.
Atlasak.
Babam da inatla yüreğinde diyor.
Atlamadım ben.
Yo yo yo. Ne Yusuf yana işte ne baba.
Olsun bakan ya.
Yeter ya, koku da verse yeter.
Yeter, şöyle tüt tüttü mü yeter değil mi arkadaşlar? İki kere yıkadık. Suyunu da doldurduk öyle üstüne.
Daha sonra dökmedik dur.
İşte yıkadık, ötede bir yıkadık elinde. Gene öyle koyuverdik içine suyun. İyi olacak bakalım. Bu da kışlık turşularımız.
İnşallah iyi olur.
Yeter mi bunların? Yeter.
Yeter yeter. Bunların üstüne ben kabakla biber koyayım.
Üstüne ne diye?
Bir daha doldurayım.
Eksik mi oldu?
Evet. Bunu da buna doldurayım. Bakla biber koyayım.
Evet, şu baklalardan dolduracağız arkadaşlar.
Ben böyle koyarım. Başkalarını bilmem. Ama her sene kurarım maşallah hiç bozulmaz.
Biz böyle kuruyoruz tabi.
Çok güzel, herkes beğenir.
Biz böyle vuruyoruz arkadaşlar. Bunun sırf acı biberlisi olur. Biz uğraşamadığımız için hani işten güçten anca bu kadarına oluyor hani.
Sırf abi biberi Hepsini de acıttım.
Bu da güzel oluyor. Bir sorun yok.
Hepsini de acıttım, daha güzel geliyor.
Acı biber ayrı oluyor. Çiçek biberler olur. Acısı olur. Onlardan da kuruyorlar ayrı ayrı. Havuç, havuç olsa güzel olurdu ama yenmiyor.
Yo, alacaktım da almadım mahsus.
Ye, yiyeceklerimizden koyuyoruz işte böyle.
İyi olmuyor havuçlar. Tatlandırıyor turşuyu, acıttım.
Tatlandırıyor.
Hı, sevmiyorum.
Hmm.
Acılı olacak, eşkili.
O onlar şeker şeyi var havuçta. Şeker de var havuçta arkadaşlar.
Dökelim mi sularını var?
Sularını da dökelim şimdi biz. Suyunu da boşaltmaya başladık arkadaşlar teker teker. Bidonları dolduruyoruz. Çırpıyor onu dışarı. Hı. Sirke suyunu şimdi limon tuzu da atacağız bunlara. Bir tane kufa daha kardık. Onu da şunlara paylaştıracağız. Limon tuzu mu atacağız anne bunlara?
Limon tuzu da atacağız. Dur.
Deri tuz.
Çürütmüş şey etmesin diye. Diri tutsun diye. E, aspirin atarmış. Kimin olur nohut atar.
Nohutta mı olur?
Nohut da atarlar içine. Şey döndürsün turşuyu diye.
Hı. He.
Aspirin o.
Nal döndürüyor ya.
Ne bileyim işte öyle dedi.
Var arkadaşlar, çeşit çeşitler. Bizim kalma bu. Ne yapalım? Belki bundan yapıyorsunuz. Belki başkasından yapıyorsunuz. Bilmiyorum. Bizimki bu şekilde.
Ha.
Tam da gitti anne. Bir şey mi arttı?
Vallahi getirdik ha.
Şuna dök. Verdik ki boş. Heh.
Tamam değil.
Tamam.
Allah nasip ederse inşallah güzel olur. Şey. Şimdi bunun üstünün maydanozunu koyacağız.
Şimdi kapatacağız. Tamam.
Limon tuzunu da attık mı tamam. Şimdilik şöyle örtelim.
Tamam ark.
Birazdan onu da halledelim. Hı.
Tamam arkadaşlar, bitti turşumuz. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Umarım güzel bir video olmuştur. Beğenirsiniz. Turşumuzu koyduk. Köpeğimi gösterin bakın. Sonra gene göstereyim köpeği. Yarın gene de varası alıştıracağım. Umarım güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Beğenirsiniz. Kışlık turşumuzu da kırdık. Haydi bakayım. Kendinize iyi bakın. Yarın köpeği alıştıracağım. Yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl, güzel mi, iyi mi? Olacak mı, olmayacak mı? Yarın dağını da belli olur arkadaşlar. Ama davarın başından getirdim ben bunu. Güzele neye benziyor? Alış, alışırsa tabi. Benimkilerle dövüşmezse, geçinirse iyi olur. Haydi bakayım. Görüşmek üzere.